Antalya Büyükşehir Belediyesi, Antalya'nın akıllı ve sürdürülebilir bir şehir olması için çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Antalya'nın bugün ve gelecekteki sorunlarına çözüm bulabilmek adına altyapı çalışmaları ve örnek projeler hızla hayata geçiriliyor. Bu kapsamda projenin ilk etabı olan solar panel altyapı çalışmaları başladı.
Enerji verimliliği alanında köklü projelerden biri olan MEÇAP projesi kapsamında yapılacak uygulamalardan çatı tipi güneş enerji santrali ve elektrik depolama sistemi kurulumu ile Antalya Büyükşehir Belediyesi kendi elektriğini üreten ve depolayan ilk belediye olacak. Yenilenebilir enerji üretim ve depolama sistemlerinin güvenli, verimli bir şekilde çalıştığını gören vatandaşları bu sistemlerin kullanımına teşvik edecek bir örnek olacak. Proje ile yılda ortalama 1 terawatt saat temiz enerji, %100 yenilenebilir olarak üretilip kullanılarak doğrudan 500 ton karbondioksit salınımı önlenmiş olacak.